Bilim fuarına gelen bu yeni eşyalar bir harika. Evet dostum, gerçekten çok harika. Baksana ninja, ninja şeyi, alev kılıcı ve adını bilmediğim birkaç silah. Evet dostum, burası bir harika. Dostum, ay pardon, dostum, ben bir sonraki katmana geçiyorum. Seni bekliyorum, tamam mı? Hmm, tamam. Sen git. Ben yetişirim. Tamam. Vay. Ya harbiden daha güzel gözüküyorlar. Uyuhu. Hmm, biraz incelesem güzel olacak. Ama dikkatli olayım, yoksa ateş kılıcı beni yakabilir. Ben normal bir kılıç değilim. Kim konuştu? Bu normal bir kafa değil. Ha? Ne kafası? Kim dedi kafayı? Kafa mı var? Neyse ben incelemeye devam edeyim. Gerçekten bu normal bir kafa değil. Göreceğiz şimdi. Hmm. Hoppa. Şimdi bu bir kopya insan. Şimdi bunu bununla denetmeliyim. Ne? Sesler nereden geliyor? Ha? Şöyle sessizce geleyim bakayım. Şimdi göreceğiz. Bakalım ne kadar değişik bir kafa bu. Olmadı. Bir daha test etmem lazım. Neyi test ediyor bu? Hmm. Öf, bu işi hiçbir işe yaramıyor. Bunu niye almışım ki ben bilim istasyonundan? Hiçbir işe yaramaz ki bu. Hı. Heh, ışınlansam iyi olacak. Ha, sen de kimsin? Ee, yok bir şey. Tamam, o zaman ben ışınlanıyorum. Ha. Öf, ışınlanma cihazım bozulmuş. Eve yürüyerek gideceğim artık. Ha? Bu gerçekten değişik bir kafaya benziyor. Acaba bu kopyayı niye olmadı? Dostum. Gel artık. İki saattir seni bekliyorum. Ha? Hemen geliyorum. Hmm. Hmm. Bu değişik bir kafa böyle. Dostum. Niye gelmiyorsun? Kaç saattir seni bekliyorum. Bu ne? Bir kopya insan az önce kara delik adam yarattı. Hangi kara delik adam? Hmm. Neyse başarı. Hmm. Demek ki bu yeni icadı ona olmadı. Bakalım. Uf. Ha? Ne oluyor? Ne oluyor? Çizgiler çıkıyor.
Ha? Sonunda bir bedene kavuştum. Oley, yine Speakerman'im. Ha? Ne oldu? Bu da sen de kimsin? Ha, size ne olduğumu anlatmam gerekiyordu. Oh. <laughs> Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor galiba. Oo. Düşüyorum. Dostum ya. Oy. Bu nasıl olur? Sen de kimsin? Ben Speakerman. Ama Large Speakerman. Ne? Oh, oh, bayılıyorum galiba. Oh, oh. Ne, bu biraz zaman alacak.